Arkadaşlar merhabalar. Bugün üslü sayıların ikinci testiyle karşınızdayım. Yine burada biraz zor sorular var. Biraz daha farklı sorular var ilk videoya göre. Hemen başlayalım bakalım neler varmış. Şimdi beş üzeri x altmış dört, iki üzeri y yüz yirmi beş. Buna göre x çarpı y kaçtır? Şimdi ben şunu biliyorum ki beşin hiçbir kuvveti altmış dört yapmıyor. Ki ikinin de hiçbir kuvveti yüz yirmi beş yapmıyor. O yüzden bunda şunu yapıyorsunuz hocam. İlk kısa yolunu göstereceğim, sonra niye olduğunu göstereceğim. Şimdi burada beş üzeri x'i alıyorsun hocam. Diyorsun ki bu yüz yirmi beşe eşit olursa x'in cevabı buradan üç gelir. Hocam iki üzeri y de altmış dört olursa y'nin cevabı da altı gelir. İkisini de çarparsam on sekiz olur. Şimdi niye böyle? Şundan dolayı böyle. Bak. Şimdi bu kısa yoluydu. Şu altmış dördü şöyle yazıyorum. beş üzeri x eşittir altmış dört ikinin altıncı kuvveti ya. altıncı kuvveti diye yazdım. Sonra iki üzeri y eşittir. Sonra diyorum ki hocam yüz yirmi beşi de ben, yüz yirmi beşi de ben beşin üçüncü kuvveti olarak yazıyorum. Sonra bak bunları ikinin ve beşin kuvveti olarak yazdıktan sonra yani bütün sayılar hem buradaki sayılar hem buradaki sayılar ikinin ve beşin kuvveti olarak yazıldı. Üstleri oranlayabilirsin. Yani x bölü y yapabilirsin. Bu da eşitmiş altı bölü üçe. Yani x'e altı verirsin, y'ye de üç verirsin, çarparsın yine on sekiz olur. Bu bunun niye olduğunun göstergesiydi. Bir önceki adımla çözümde bunun kısa yoluydu. Kısa yol her zaman hayat kurtarır. Aşağıdaki soruda bak hemen hemen aynı. Ne yapıyorsun hocam? beş üzeri x'e yirmi beş diyorsun ki x'in cevabı buradan iki gelir. üç üzeri y'ye dokuz diyorsun hocam. Y'nin cevabı da buradan iki gelir. beş üzeri z'ye de kırk dokuz diyorsun. Z'nin cevabı da iki gelir. Hepsini çarparsak da altı yapmaz. sekiz yapar. Dikkat et. iki çarpı iki çarpı iki. Yukarıdaki o üstleri oranlayarak da bunları rahatlıkla bulabilirsiniz ama gerek yok. üç tane var çünkü. İkili olduğunda daha pratik bu oranlama olayı ama üçlü olduğunda biraz canımızı sıkacaktır. O yüzden direkt kısa yol hangisi ise onu yap geç, uğraşma yani. Şimdi bak bu soruda o hani bunu, bunu eşitle falan bu olmuyor. Çünkü hiçbir yedinin kuvveti değil burada. O yüzden ilk şeyi kullanmamız lazım ama bu yirmi bir benim biraz canımı sıkıyor. yirmi biri de şimdi şöyle ayıracağım. Bak bu seksen bir kimin kuvveti hocam? üç değil mi? Bak güzel. Bu üç üzeri dört. Bunu üç üzeri dört diye yazdım. Tamam. Demek ki bu da üçün bir kuvvetiymiş ki ben bunları oranlayabilecekmişim. O yüzden de bunu şöyle yazıyorum bak. üç çarpı yedi olarak yazıyorum. Sonra diyorum ki bak şurada işlemi yapıyorum. yedi üzeri x eşittir üç çarpı yedi idi ya. Bu her tarafı yediye bölüyorum ben hocam. yediye böldüm. Gitti gitti. Bak ben bunları şu an bölebilirim. Çünkü burada gizli bir var ya bir tane. Üstleri çıkarmam lazımdı hani bölme işlemini hatırlıyorsan. Bu adam da yedi üzeri x eksi bir olur. Bunun cevabı da kaçmış hocam?
üçmüş. Yani üç üzeri birmiş. E tamam bak ben o zaman şunu gördüğüm yere yedi üzeri x eksi bir eşittir üç üzeri bir oldu. Diğeri de ise aynı olduğu gibi kaldı. Ona çok fazla bir şey yapmadık. Eşittir üç üzeri dörtmüş. Tamam bak burası artık yedinin bir kuvveti hepsi. Burası da üçün bir kuvveti. Burada tabanların asal sayı olması gerekiyor. Tamam, asal sayı. O yüzden üç ve yediyi in-, indiriyorum. Ben yoksa seksen biri dokuzun karesi diye yazabilirim ama dokuz asal olmadığı için yazamam. Çünkü bunu uygulayabilmen için asal olması gerekiyor. Sonra ne yapıyorsun hocam? Üsleri oranlıyorsun. Yani x eksi bir bölü y eşittir bir bölü dörde. Sonra hocam içler dışarı yapıyorsun. dört x eksi dört eşittir bir kere y'den y kaldı. Artı y'yi buraya, eksi dördü buraya gönderirsen de dört x eksi y'nin cevabı dört oldu. Zaten bana onu sormuyor mu mübarek? Evet. Cevap neymiş? dörtmüş. Güzel bir soru. Yani, e, biraz sana soruda hali hazırda bir şey vermiyor artık. Bir şeyleri irdeleyip senin oluşturman lazım. Bildiğin formata döndürmen lazım. Ben normalde bildiğim format neydi? Tabanları asal olursa hepsinin üstleri oranlayabiliyordum. Ama yirmi bir bir şeyin kuvveti değil. O yüzden onu asal duruma getirdim. Tamam bak ben kendim getirdim yani. Soruda bana kendi vermemişti onu. Şimdi hocam sıralama sorularında ne yapıyoruz? Basit bir yöntemimiz var. O da şudur. on altı yani tabanları farklı olanlarda mesela sallıyorum. Şimdi iki üzeri dört mü daha büyük? iki üzeri sekiz mi? Değil mi? Bu daha büyük. Çünkü bak taban aynıysa üssü büyük olan büyük oluyor. Bu mantığı biliyoruz ama burada şunu bilmiyoruz mesela. Tabanları farklıysa üsleri de farklı. Bunların tabanlarını aynı yapamazsın. Biri ikinin, biri üçün, biri beşin. Şöyle olsaydı olurdu bak. iki üzeri on altı, sekiz üzeri sekiz, ne bileyim otuz iki üzeri üç. Böyle olsaydı bak bunlar hepsi ikinin kuvveti olduğu için hepsini ikinin kuvvetinde yazabilirdim ve sonuç bir şekilde çıkardı. Ama biri iki, biri üç, biri beş olunca bu işe yaramıyor. Ne yapıyorsun hocam? Bak çok basit aslında. on altı, sekiz ve dördün hocam, dördün E B O B'larına bakıyorsun. Yani bunları bölen en büyük sayıya bakıyor. O, o da kim zaten? dört. Soru bitti. Nasıl bitti hocam? Bak. Ben on altıyı dörde bölersem ne olur? dört olmaz mı? Ben bunu iki üzeri dördün dördüncü kuvveti diye yazıyorum. Hocam sekizi dörde böl kaç yapar? iki. Demek ki bu üç üzeri ikinin dördüncü kuvvetiymiş. E bu adam zaten beşin dördüncü kuvveti. Bak bu se-, bu şekilde üsleri aynı yapıyorum. Nasıl? Hocam iki üzeri dört on altı yapmıyor mu? on altının dördüncü kuvveti. üç üzeri iki dokuz yapmıyor mu? dokuzun dördüncü kuvveti. E bu da beşin dördüncü kuvveti. Aa bak üslerin hepsi aynı geldi. Mükemmel. Mükemmeliz. Çok iyiyiz. E, bundan sonra artık yani tabanı büyük olan büyük olacak haliyle değil mi? Çünkü tabanlar üstleri aynıysa tabanı büyük olan büyük olacak. O zaman en büyük x, sonra y, sonra z. Yani x, y, z. Diyarbakır.
Tabanları aynı yapabiliyorsan buradaki gibi tabanları aynı yapıyorsun. Yapamıyorsan da üstleri aynı yapıyorsun. Aha bu soruda olduğu gibi. O da hocam on altının, sekizin ve dördün E B O B'larına bak. Bunları bölen iki de var. iki sayısı da mevcut ama o değil. En büyük ortak bölen istiyorum ben. En büyük ortak bölen. Yine hocam bir benzer. Aynı soru hatta. üç, otuz dört bunların tabanları aynı olamaz. Çünkü hepsi farklı farklı sayıların kuvvetleri. O yüzden ben ne yapıyorum hocam? Artık biliyorsun değil mi? Neydi? E B O B'larına bakıyorsun. Kimin hocam? Bu yetmiş iki, yirmi dört ve kırk sekizin. Güzel. Hocam kim bunların E B O B'ları? yirmi dört. Arap, ya bak bulabilirsin yani yirmi dört bunun E B O B'ları. yetmiş iki hocam yirmi dörde bölüm üç kalmaz mı? Demek ki bu üç üzeri üçün üç kalmaz. üç olur yani. yirmi dördüncü kuvvetiymiş. E bu adam direkt zaten otuzun yirmi dördüncü kuvveti. Bunu böyle yazacaksın. Hocam kırk sekizi de yirmi dörde böldüğün zaman sanki iki değil mi? Aynen. Bu demek ki dört üzeri ikinin yirmi dördüncü kuvvetiymiş. Sonra bak düzeltirsen ben A sayısını gördüğüm yere şunu yazabilirim. A sayısını gördüğüm yere. üç üzeri üç yirmi yedi yapar. yirmi yedinin yirmi dördüncü kuvveti. Hocam B sayısı zaten otuzun yirmi dördüncü kuvveti. C sayısı da hocam dördün karesi on altının yirmi dördüncü kuvvetiymiş. Bak yine üstleri aynı yaptım. Mükemmelim. E, tabanı büyük olan büyük oluyor. O zaman en büyük B, sonra A, sonra da C. B, A, C. Diyarbakır. Gördün. Mükemmel. Yani çözdük yani. İki tane benzer soru. İkisinin çöz-, ikisinin de çözüm mantığı aynı. Hiçbir farkı yoktur. Şimdi geldik biraz daha farklı bir soruya. Yine bu kolay aslında. Şuna bakmamız lazım. Hocam beş üzeri x yüz yirmi sekiz olmuyor, doğru mu? Evet. Kim oluyor? beşin hangi kuvveti var yüz yirmi sekize yakın? yüz yirmi beş var, değil mi? yüz yirmi beşte kimin kuvveti? üçün. Demek ki bu adam x sayısı hocam. X sayısı üç ile dört arası bir sayıymış. Bu kadar. Yani tahmini bir değer söylüyorsunuz aslında. Y sayısı şimdi seksen birden pardon seksen sekizden bir küçük üçün kuvveti seksen bir var. O da üçün dördüncü kuvveti demek. Demek ki bu adam dört ile beş arasındaymış. Hocam Z'ye geldim. kırk dokuzdan bir küçük. ikinin kuvveti kim var? otuz iki var. O da iki üzeri beş demek. Demek ki bu adam da beş ile altı arasındaymış. E belli en büyük Z. Sonra Y. Sonra X. Z, Y, X. E, tahmini değer söylüyorsun. Bak bundan bir büyük değer demiyorum ha. yüz yirmi sekizden bir küçük beşin kuvveti yüz yirmi beş var. Hep bir küçük. Bir adım geriye gidiyorsun. Sonra ardışık üç, dört, dört, beş, beş, altı. E, mesela sallıyorum şöyle olsaydı ne olurdu? dört üzeri x eşittir yetmiş iki. Olsaydı. Hocam yetmiş ikiden bir küçük dördün kuvveti kim var? altmış dört. O da üçün, yani dördün üçüncü kuvveti. Demek ki bu adam üç ile dört arasıymış gibi bir değer söylüyorsun. Tamam. Zaten bak bulduğumuz değerler arasında yani hep bir birimlik fark var. Hani şey gelmez. Hocam bu üç dört arası geldi, bu da üç dört arası gelirse. Gelmez. Merak etme. O zaman bu soruyu sormuyordur yani. O zaman o başka bir sorudur. Bu soru tipinde gelmez ama.
Değil mi? Bak ben yukarıdakinin tam tersi bu sefer. yetmiş beş ile yüz on arasında ikinin kuvveti kim var hocam? ikinin kuvveti. Kim var? Yok değil mi normalde? Mesela altmış dört var, doğru mu? Sonra bir de kim var burada? altmış dört yüz yirmi sekiz. Şimdi altmış dört altıncı kuvveti, yüz yirmi sekiz yedinci kuvveti. Demek ki bu A sayısı altı ile yedi arasıymış. Çünkü altı verirsen küçük oluyor. yedi verirsen büyük oluyor. Arasına bir değer vermen lazımmış. Bu o manaya geliyor. Hocam B'ye geldik. iki yüz ile iki yüz otuz beş arasında. Benim bilerek bir seksen bir var, bir de iki yüz kırk üç var. Doğru mu? seksen bir dördüncü kuvveti. dördüncü kuvveti. iki yüz kırk üç de beşinci kuvveti. Tamam, bunu da yazdım. Bak yine altı, yedi, dört hani aynı gelmiyor fark ettiysen. Hocam dört yüz elli ile beş yüz elli arasında beşin kuvveti. yüz yirmi beş ile altı yüz yirmi beş var. Bu da zaten üç ile dört arasında. Bak yine hepsi farklı farklı geldi. Aynı zaten gelmez. O zaman en büyük A, sonra B, sonra da C, yani Edirne. Yukarıdaki sorunun tam tersini vermiş bize. Yukarıda bize farklı bir şey söylüyordu. Burada farklı bir şey söylüyor. Bilginiz olsun. Aynı şey değil ikisi. Farklı şeyler. Ama çözüm aynı. Şimdi geldik hocam denklemlerde eşitliğe. üçün hangi kuvvetiyle beşin hangi kuvveti birbirine eşittir? Hemen söylüyorum hocam. beş üzeri sıfır eşittir üç üzeri sıfıra. Çünkü beş üzeri sıfır da bir yapar. üç üzeri sıfır da bir yapar. Doğru mu? Güzel. Demek ki kuvvetlerinin bir olması gerekiyormuş. Başka ihtimalimiz zaten yok. O yüzden A kuvvetlerinin sıfır olması gerekiyor sonucun bir gelmesi için. Yanlış söyledim orayı. A eksi dördün bir gelmesi demek A'nın beş olması demek. Bu da hocam iki B eksi altının, bak yine sıfır yazdım ya. Burası sıfır olacak. Burası sıfır olacak. Demek ki A dört gelecekmiş. Buradan da iki B eksi altının cevabı, e, sıfır gelecek. iki B'nin cevabı altı gelecek. B'nin cevabı da üç gelecekmiş. dört artı üçü soruyor bana. Bu da kaç yapar hocam? yedi yapar. Bak şunu unutmayın, tamam mı sakın? Şu, yani bir şeyin sıfırıncı kuvveti her zaman bir yapar. Bunu unutmayın. Çoğu soruda bu size tuzağa düşürüyor zaten, haberiniz olsun. yirmi beş üzeri x on altı. Şöyle yazalım bunları. altı altı yazarsam bence daha makbule geçer. Eşittir on altı. Bir de hocam yüz yirmi beş üzeri y eşittir otuz iki. Sanki bak bu değil mi bir yukarıdaki sorulara benziyor ama biraz daha farklı bu soru. Şöyle farklı. Şimdi yirmi, yüz yirmi beşi ben şöyle yazıyorum. Ha, yirmi beşi şöyle yazıyorum. beş üzeri ikinin x'inci kuvveti demek beş üzeri iki x demek. Tamam. on altı da bak dördün karesi olarak yazmayacaksın. Tabanı asal sayı olacak. Yani ikinin dördüncü kuvveti diye yazacaksın. Hocam yüz yirmi beş de beş üzeri üç y demek. Yani beşin üçüncü kuvvetinin y'ninci kuvveti. Üstünün üssü varsa bunlar çarpılıyor ya.
otuz ikiyi de iki üzeri beş diye yazdım. Şimdi biz bu üsleri oranlayabiliriz. Yani iki x bölü üç y eşittir dört bölü beş. Hacı abi içler, hacı abla içler dışarı yaparsak da on x'in cevabı on iki y'ye eşitmiş. Direkt değer verebilirsin. Buna hocam beş ver, buna altı ver. Bitti soru. Bu kadar. E hocam x artı y altı artı beşten on bir gelir burası. X'e altı, y'ye beş verdik. beş kere ikiden on. ondan da altı çıkardık dört. Cevabımız on bir bölü dört Edirne. Hem eşitlik var hem de yukarıdaki o üsleri oranlama mantığı var. Hem de oran orantı var. Güzel bir soru. Tabanları asal yapacaksın. Unutma bak sakın. Şimdi geldik bu tarz böyle sorulara. Hadi değer ver bakayım. Hadi bekliyorum hadi. Su içiyorum, değer ver bakayım. Sonucu bulacak mısın? Değer vererek bu sonucu bulamazsın. Değer vereceğin sorular muhakkak gelecektir. Üslü sayılarda muhakkak. Ama bu o soru bu soru değil yani. X artı y diyor bana. Tamam. Güzel. Şimdi ne yapabiliriz onu düşünelim. Şimdi bak hocam. Bak. Şimdi değer vererek olmuyor. Doğru mu? Çünkü yani şuna sıfır vermen lazım. Buna iki vermen lazım. Bak dört çarpı birden dört olur. Ama buna iki verdiğin zaman bu yirmi beş yapar. Doğru mu? Y'ye sıfır vermişim. Buna bir yapar. Çarparsam yirmi beş olur. E bana iki yüz elli lazım. Olmadı. O yüzden değer vermiyorsun. Başka ihtimal yok zaten benim aklıma gelen. Şimdi şunu yapman gerekiyor. Ben şununla şunu çarpabiliyorum. Doğru mu? Çünkü üstleri aynı. Direkt tabanları çarpabilirim. iki ile beşi çarptım on. onun x'inci kuvveti. Çarpı. Bak şununla şunu da çarpabilirim ben. E çarp. Bu da on üzeri y yapar. O yüzden şu en sağdakileri de çarpman lazım hepsini çarptığın için. iki yüz elli çarpı dört de bin yapar. Güzel. Ben şunu biliyorum. Üslü sayılarda tabanlar aynıysa çarpma işleminde üstler toplanıyor. Topla x artı y. Hocam bin de sanki onun üçüncü kuvveti demek, doğru mu? Aha. Tabanları aynıysa üstler de aynı olmak zorunda. Demek ki x artı y'nin cevabı kaçmış? üçmüş. Yani Bursa. Ya bitti bu kadar. Kafanızı kullanmanız gerekiyor. Değer verecek bir soru değil. Verin, olmayacağını görürsünüz. Başka şeyler düşünmeniz gerekiyor. Tamam. Çünkü yani şunu düşünmen gerekiyor. Ya ben bunları bölebilir miyim? Çarpabilir miyim? Top. Şimdi bölersen iki yüz elli dörde bölünmez zaten. Tam gelmez. Hani bir yerde bir saçmalık olduğunu, bir yanlışlık olduğunu anlarsın. Silersin, bu sefer çarpmaya geçersin. Biraz deneme yanılma yap- yapılabilir. Sorun değil. Muhakkak çözümü bulabilirsiniz. Kesin bulursunuz yani. Ama ilk etapta bulmak her zaman size vakit kazandırır. A ve B tam sayılar olmak üzere bunu vermiş, bunu vermiş. Tamam. Ee, şimdi burada ne yapacağız hocam? Yine değer verilebilir aslında, bir mantık olarak düşünürsek biz değer verebiliriz ama hmm, güzel. Değer vererek ben buldum mesela ama şöyle yapalım mesela. Mesela, çok kullandım meselayı. yetmiş iki demek otuz altı çarpı iki demek. Tamam. Şimdi otuz altı da hocam altının ikinci kuvveti iki de ikinin birinci kuvveti demek. Tamam. O zaman bak altı üzeri a'nın altı üzeriye eşit olması demek a'nın iki olması demek. iki üzeri eksi b'nin de iki üzeri bire eşit olması demek b'nin de eksi bire eşit olması demek. Çünkü şöyle bak. Eksi b eşit, veyahut da şöyle yazayım. iki üzeri eksi b eşittir iki üzeri bir. E tabanlar aynı ya. Eksi b'nin de bire eşit olması lazım. Demek ki her tarafı eksiyle çarparsan b'nin cevabı eksi bir geliyormuş. Bu o manada uyuyor. B de eksi birmiş. iki ile eksi biri toplarsam da bir yapar. Değer verilerek de yapılabilir. Çünkü otuz altı çarpı ikinin yetmiş iki olduğunu biliyorum ben falan filan ama direkt çarpandan ayırdığımız zaman daha net sonuç çıkıyor. dört üzeri x artı dört üzeri y on demiş. dört üzeri x eksi dört üzeri sekiz. Değer vererek çıkar mı acaba diyeceğim de yani. Yok değil mi? Çıkmaz. Yok çıkma. Yine değer vermeyeceksin. Ne yapacaksın hocam? Bunları toplayacaksın taraf tarafa ya. Bu kadar. Taraf tarafa bunları toplayacaksın. E toplarsan bak bunlar hop gitti. dört üzeri x, dört üzeri x daha iki tane dört üzeri x'in cevabı hocam on sekiz geldi. on sekizi de ikiye böldün. dört üzeri x'in cevabı kaç gelecek? dokuz. Güzel. Bak. Buraya kaçırma. Hocam dört üzeri x dokuz ya. Şuraya geldim. Şimdi bak şu adam dokuzsa bu adamın bir olması gerekmiyor mu? Evet, bu adamın bir olması gerekiyor. Tamam, bunu da buldum. dört üzeri y de hocam dört üzeri y de bir geldi. Şimdi bak bu adam bunları çıkartmış ya. Doğru mu? Demek ki bunları bölmüştür. Demek ki ben de şunları böleyim ya. Bunları böleyim. Kim ne diyebilir? E böldüğüm zaman bak bunların tabanları aynı ya. Demek ki üstleri çıkaracağım. Çıkardığım zaman dört üzeri x eksi y eşittir dokuzu bire böldüm. dokuz gelmiş oldu. Şimdi bir şey diyeceğim bak. Burada bir şeyleri fark etmen gerekiyor. Burada bir aydınlanma gelmesi gerekiyor. dört üzeri x eksi y dokuzsa iki üzeri x eksi y kaçtır hocam? üçtür. Hocam bunu nasıl gördün? E şöyle gördüm bak. Ben şunu biliyorum aslında. Şu dört üzeri bu x eksi y ya. Ben bunu şöyle yazamaz mıyım? iki üzeri x eksi y eşittir üç üzeri iki diye. Var mı sıkıntı? Umarım yoktur. Tamam. Ben de şu, ben, bak ben şunu da biliyorum. Bu ikisi yer değiştirebiliyordu. Değiştirildiği zaman iki üzeri x eksi y üzeri iki eşittir üç üzeri iki. Ben demiştim ki üstleri aynıysa tabanlar aynı olacak. Tabanlar aynıysa üstler aynı olacak. Bak bunların üstleri aynı değil mi? Aynı. Demek ki şu adam kime eşitmiş? üçe eşitmiş. Cevap da Bursa. Bunu göremeyebilirsin ama mantık olarak düşünürsen de yani bu bunun ikinci kuvveti olduğu için üç de dokuzun ikinci kuvveti olduğu için rahatlıkla görebilirsin ama bu tabii kesin çözümdür. Şu an en son yaptığım durum yani. Ayırmak. Ayırma işi biraz zordur. Yani her zaman aklınıza gelmeyebilir ama gelsin. Şimdi geldik güzel bir soruya. üç üzeri x eşittir beş tane y olduğuna göre üç üzeri iki x bölü y eksi üç y bölü x ifadesi kaçtır? Mükemmel.
Bir kere şunlara ben şöyle bir ayırayım. Tamam mı şunları? üç üzeri x bölü y'nin ikinci kuvveti dersem olur. Çünkü çarptığım zaman yine onu verecektir. Eksi haliyle bunu da hocam beş üzeri y bölü x'in, bak y bölü x'in üçüncü kuvveti diye yazsam sıkıntı kalmaz. üç üzeri x bölü y'yi bulabilirim ben. Nasıl bulabilirim hocam? Üslü sayılarda üsleri istediğin gibi çarpıp bölebiliyorsun. İstediğin gibi. Şundan dolayı. Mesela iki üzeri iki x'in cevabı hocam iki üzeri dört ise şunu biliyorum ben, doğru mu? iki x eşittir dört olmalı. dördü ikiye böl. X kaç geldi? iki. Tamam. Bu normal eşitlik ama bak yine bölebildiğim gibi hocam dördü ikiye böldüm iki oldu. X'in iki geldi. Yani istediğin gibi çarpıp bölebiliyorsun. Yeter ki hem burayı çarp hem burayı çarp. Hem burayı böl hem burayı böl. Tamam. X bölü y elde etmem için her tarafı hocam ben her tarafı x'e bölüyorum. Tamam. Şöyle daha büyük bir yerde yazayım. Bak üç üzeri x bölü x eşittir beş üzeri y bölü x oldu. Var mı sıkıntı? Umarım yoktur. Neyse biz diğerini çok önemli değil, fark etmez. Hocam x bölü x kaç oldu? bir. üç üzeri bir eşittir beş üzeri y bölü x. Bak şu adam beş üzeri y bölü x'in cevabı üç üzeri birden üç oldu. Demek ki bu üçmüş. Şurası üçün üçüncü kuvveti de kaç yaptı? yirmi yedi. Geldim sol tarafa. üç üzeri x bölü y'yi bulmak için şuraya yazıyorum yine. üç üzeri x eşittir. üç üzeri x eşittir beş üzeri y. X bölü y için her tarafı y'ye bölüyorsun. Her tarafı y'ye bölüyorsun. E, y'yi y'ye böldüm bir. beş üzeri bir kaç yaptı? beş. Yani üç üzeri x bölü y de beşe eşitmiş. E şurada beş ise hocam beşin karesi de yirmi beş yapar. yirmi beşten de yirmi yediyi çıkarırsam eksi iki cevabına ulaşmış olurum. Bu cidden hocam hoş bir soru. Güzel bir soru. Yani çıkabilir çıkmayabilir bilmiyorum ama cidden güzel. Özelliği bilirsen, yani üsleri istediğin gibi çarpıp bölebildiğini bilirsen bir sıkıntı kalmıyor. Rahatlıkla soru çıkıyor zaten. Gerisi senin aklını kullanmana bakıyor. Arkadaşlar videomuz bitti. Burada videoyu kapatıyorum. Bununla ilgili güzel sorular çözdük. Yani test kitabında görebileceğiniz birçok soruyu çözdüm. O yüzden daha hepsini çözemem tabii, mümkün değil yani. Ona vakit yetişmez. Ama çoğu soruyu çözdüğümü düşünüyorum. Bir sonraki videomuz da köklü sayılar ile ilgili olacak. Görüşmek üzere.